Maalesef güzel günler geride kaldı ve artık okullar açılıyor. Ve bunun da büyük bir anlamı var benim için. Çünkü bu evden uzun süreliğine ayrılmam gerekeceği anlamına geliyor. Çünkü yurda gidiyorum ve evet, başlıktan da gördüğünüz üzere bu videoda yurda taşınıyorum. Müziği artık kullanmıyorum. Nedenini soracak olursanız müziğin adını bilmediğim için indiremiyorum yeniden aynı yerden. Ama belki bir gün bir vlogda yeniden. Ne yapacağız? Videonun geri kalanını anlatmam gerekirse sizi yerleştireyim. Gördüğünüz şey bir valiz. Doğru gördünüz. Mikrofonu bunun içinden çıkartacağım tabii ki ama umarım sesimi doğru almaya devam eder. Tabii ki yine görüntü yok. Bunu unutuyorum sürekli. Videonun ilk parçası olarak valizimizi hazırlayacağız. Şimdi bu valiz geçen sene kullandığımdan biraz daha büyük. Neden bunu geçen sene kullanmadım onu bilmiyorum. Bu valizin varlığından da haberdar değilim aslında. Öncelikle bir şalvarımız var. Şalvar olur da hani dağa çıkmam gerekirse falan. Mavi renk hani biraz biraz farklılık olsun. Hep toprak toprak nereye kadar. Bence güzel gözüküyor. Daha da diğerlerinden farkım olur en azından. Muhtemelen delik bir çorap. Burada da bu tişörtüm var. Adını arkasından alıyor aslında. Sonrasında asla giymediğim bu pantolon var. Yani kışın bu renk giyilmez herhalde yani benim kanaatimce. Yani yazın da pantolon giyinilmez. Yani bunu niye üretiyorlar bir fikrim yok. Ama yine de yanıma alacağım çünkü neden olmasın. Burada bir tişört var. Bu tişört aslında yırtık. Yani yanıma almamın bir mantığı yok. Ama güzel bir tişört. Yırtık nasıl yırtık? İşte birisine emanet ettiğin zaman herkes öyle iyi bakmayabiliyor emanete. Şöyle minik minik boşluklar oluşabiliyor. Ama işte Deadpool havası kattığı için aslında hani gerçek bir Deadpool edası hissettiriyor. Yani bir moda sokuyor gibi geldi bana. O yüzden eklemek istedim. Aslında bunu almamın tek sebebi Atilla'nın olması. Madem o bütün yaz geçen sene sadece yaz değil bütün yaz ve kış benim kıyafetlerimi giydiği için ben de onun bir tane tişörtünü almak istedim. Hatta videodan sonra bulabilirsem birazını daha alacağım. Kusura bakma ama kıyafetlerime düzgün bakacaktın. Şimdi sıra bende. Bir tane don, bir tane içliğin üst kısmı. Yani alt kısmını bulamadım ama bence bu da yeter yani. Hiç olmasa da hiç olmamasından daha iyidir. Bir tane de kemer, hani pantolonunu giymeyeceğim ama giyersem diye. Yanıma iki tane okuma kitabı alacağım. Bunlardan bir tanesi Öz Yürek'ten İmla Kılavuzu. Ben bunu 8. sınıfta aldım diye hatırlıyorum. Türkçemi geliştirebilmek için. Bir tane de Mesnevi Şerif. Bence yurtta gayet güzel gidecektir diye düşünüyorum. Onun yanı sıra ya geçen sene de almıştım ve iyi ki aldım da diyorum açıkçası. Bir tane 16'lık havai fişek. Şunu nasıl yerleştirelim? Şöyle sıkıştıralım çünkü daha gelecek eşyalarımız var. Bir tane meşale bence kesinlikle lazım olur. Özellikle futbol maçlarını izlerken. Bir tane mavi sis yine aynı şekilde kullanılır. Burada da volkanımız var şampiyonluk kutlaması için. Sonrasında burada bir tane pamuk şeker makinemiz var. Pamuk şeker makinesini şimdilik şuraya koyayım. Yandaki şu boşluğa da bir saniye. Patlamış mısır makinesini koyacağım. Bu sayede çok rahat bir şekilde yurt hayatımı idame ettirebileceğim. Ah!
Bunu unuttum. Bunu yani tişörtümü nasıl koyacağım yoksa? Sadece tabii bunların parçaları şu an bütün olduğu için sığmıyor gibi gözüküyor ama bunları söküp içine koyduğum zaman kapanabilecek zaten. Bu konuda bir sorun yaşamayacağız. Gitarım falan da var ama gitarı tabii ki valizle getirmeyeceğim. Gitarı niye valizle getirmeyeceğim diyecek olursanız, gitar nasıl sığsın buraya? Hani rica ediyorum. Biraz mantık. Öyle. Bu kadar. An itibariyle yurttayım ama burada kimse yok. Olanlar da uyuyor ve uyandırmamam lazım. Ama sorun şu. 3. katta ve yukarıya çıkıp durmak zorundayım. Çok can sıkıcı. Şu an odanın girişindeyim ve çok kritik bir an bu. Karar vermem gereken 3 şey var. Birincisi hangisi dolabım olacak, hangisi masam olacak ve hangisi yatağım olacak. Diyorum ki yatak bu olsun, masayı böyle döndüreyim, burada oturayım. Dolap ya bu olsa güzel olur. Seçimim bu dolap oldu. En önemli sebebi de ışığın doğrudan vuruyor olması. Çünkü bunlar çalışmıyor ve ışık buradan vurduğu zaman içeridekileri görebiliyorum ki yani önceki odada en büyük problem oydu. Masa olarak çevirdim bunu. Bu sayede soğuk da olsa sıcak da olsa şu şekilde oturup kafama göre uzanabileceğim bilgisayarımı izlerken. Yatak da burada mis gibi. Mis gibi. Şimdi sıra valizde. <clears throat> Tüm gün dışarıdayım ama tek bir kare bile çekemedim. Bugün ilk günüm sözde. İlk sabah falan fistan ya fotoğraf çekilirdim kendi kendime ama tükendim. Alnımdaki terleri görüyorsunuz. Bunlar yani max terim çünkü su da içmedim. Bekleyin, orada bekleyin. Ben konuşmaya devam edeceğim, orada bekleyin. Bunun çok temel iki sebebi var. Birincisini gösteriyorum. Şöyle bir alışveriş yaptım. Bunların hepsinin sebebini açıklayacağım şimdi. Burada kıyafet var. Burada bazı eşyalarım. Mesela bu. Bunu yanıma almayı unuttuğum için aldım. Salaklığım, benim salaklığım. Bunu yemek yemeye ihtiyacım olduğu için aldım. Bunu kıyafet yıkamam gerektiği için aldım ama önemli bir nokta var. Mesela bu. Mesela bu. Bunları almamın sebebi biraz daha farklı. Bunun için şöyle bir şey söyleyebilirim en fazla. Özellikle buzdolabında ve bu işte normal dolaplarda bir kural var bizim yurdumuzda. Gayri resmi. İlk orayı ele geçiren oranın sahibi olur. Aynısı oda içinde geçerli. Bak yerimi kaptım, yatağımı koydum, masamı koydum. Aynısı bunlar için de geçerli. Hazır apartta hiç kimse yokken ben kendi yerimi belirleyeceğim. Buzdolabında da orada da burada da. Yani yurttan birisi izliyorsa kusura bakmasın ama yani orman kanunları geçerli. Burada zaten çok büyük bir yer işgal etmeyeceğim. Hani bana yetecek kadarını alacağım. Sadece istediğim noktayı almak burada derdim. Yoksa normalde de çok yer kaplamıyordum ama benim boyum birazcık uzun olduğu için hani çok aşağıdaki yerleri almak istemiyordum şahsen. Geçen öyle olmuştu. Öyle şimdi şunları bir boşaltalım. Ulan iş bitmiyor. Yani şöyle bir saçmalık yaptım. Mesela şunu aldım. Aslında çok güzel gözüküyor ve hoş duruyor. Ama mesela bulaşık deterjanım yok. Mesela bunu aldım. Bunu iyi ki almışım çünkü şurada bir tane gördüm. Ben de istedim. Bunları buraya takacağım. Mesela filtre kahve şeysi aldım. Umarım güzelsin. Kahve gibi kahve. Güzelsen senden bir sponsorluk kopar. Gittim tabak aldım. Abi bana diyor ki tabak niye alıyorsun diyor. Bunu yaşlı teyzeler alıyor diyor. Sen niye alıyorsun diyor. Kase aldım. Aynısını diyor. Abi ben öğrenciyim diyor. Yaşlı abiler ablalar böyle alışveriş yapmıyor diyor. Bak aldım yemeğe bak. Bu benim okul açılana kadar öğünüm mesela. Çünkü başka yemek yiyecek yer yok. <laughs> Bana ne anlatıyorsun? Normalde göz hizamda diye buraya seçecektim ama burası ne güzel gözüküyor, ne de güzel kokuyor. O yüzden dizdim böyle.
Nasip kısmet artık. Bütün faturalar burada çünkü neden? Çünkü lazım olabilir. Bütün poşetler de burada çünkü neden? Çünkü lazım olabilir. Yine burası dağınık ama toparlayacağım. Ve akşam yemeğine çıkacağım. Saat ooo. Her şey okey. Bir şunları yapıştırmak kaldı. Ama tükendim, götürürüm sonra. Tek elle nasıl açacağım? Dur ya. Aa, bir köpek başka bir köpeği öldürüyor şu an. Toplamazsanız böyle olur. Şimdi ha dur, bunu açmadan önce şimdi bunun bir de cebir hesabını yapmak lazım. Cebir hesabından kastım da şu, şimdi bunun bir uzunluğu var. Şimdi aşağı yukarı şöyle bir şey diyeyim. Şimdi aşağı yukarı şöyle bir şeyin de ortalaması var. Ortalaması da işte şöyle bir şeyin ortalaması şu oluyor. Böyle bir şeyin ortalaması aşağı yukarı şöyle bir şey oluyor. Ben aşağı yukarı şöyle bir şey yapıştıracağım. En azından aşağı yukarı simetrik olsun. İlkini yapıştırdım. Yani asla simetrik olmadı. Yani hatta yandan bile değil galiba. <gasps> Mükemmel oturmuş lan. Ve bu askı oğlum işte sayısalcı olmak böyle bir şey. Yani çekebileceğim bu kadar yani. Max bu kadar çıkıyor bu konuda. Ama şunu fark ettim. Birincisi galiba bir döngünün içerisindeyim gerçekten. Çünkü yine sardım. Eğer yeterince videomu izlediyseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Geçen seneki videolarım, bu tarihlerdekiler. Çok ilginç. Birincisi bu. İkincisi de şunu fark ettim. Mısır gevreği aldım. Süt aldım. Bal aldım. Kase aldım. Kaşığım yok.